Proticaret, E-Ticaret yazılımının YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size eticaret sitesi kurmak için neler gereklidir bunu anlatmaya çalışacağım. Tabi burada olayı ikiye ayırmak gerekiyor. Bir, eğer siz şu anda zaten bir vergi mükellefiyseniz ve normal bir ticaret yapıyorsanız başka gereklilikler oluyor. Eğer siz vergi mükellefi değilseniz ve yeni başlıyorsanız e-ticaret yapmak için yola yeni çıkıyorsanız başka gereklilikler oluyor. Bunun her ikisini de size dengeli bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Birincisi, eğer sizin bir fiziki mağazanız varsa, zaten bir vergi mükellefiyseniz bu şu anlama geliyor. Siz fatura kesebilir ve ürünleriniz de deponuzda var demektir. Mağazanızda var demektir zaten. Onun için sadece bir eticaret yazılım paketi almakta fayda var. Onun için sadece bir eticaret yazılım paketi aldığınızda aslında sizin işiniz temelde bitmiş oluyor. Ama tabii ki eticaret yazılım paketini almak yetmiyor. Bununla ilgili bazı çalışmalar da yapmak gerekiyor. Dolayısıyla sizin elinizde zaten ürünleriniz vardır. Bu ürünlerin hangi fiyattan satılacağı bellidir. Siz yıllardır o ürünleri satıyorsunuzdur. Sizin bir eticaret paketi aldığınız zaman aslında e-ticarete hemen başlayabilecek duruma gelirsiniz. Tabii ki bu ürünlerin fotoğrafları çekilecek, internete göre yeniden açıklamaları yazılacak, yeniden fiyatlanacak. Bunlar ayrıca yapılması gereken hususlardır. Ama siz ilk defa e-ticarete başlıyorsanız eğer, sizin yapmanız gereken bazı şeyler var. Birincisi bir fatura kesebilir hale gelmeniz lazım. Bunun için de ama bir şahıs şirketi, ama tüzel kişilik olan limited, anonim gibi bir şirket kurmanız gerekir. Bunlar için ise bazı belgeler gerekir. Bir süreç işletmeniz gerekir. Bir mali müşavirle çalışmanızda fayda vardır. Ama bir ön bilgi olsun diye bu videodan yararlanabilirsiniz. Eticaret için gerekli belgeler, daha doğrusu şirket kurmak için gerekli belgeler vardır. Bu belgeler hangi şirket tipini kuracağınıza göre değişir. Şahıs şirketi kurmak istiyorsanız eğer bir TC kimlik fotokopisi, bir ikametgah belgesi, bunu e-devletten alabilirsiniz. Noter onaylı imza beyannamesi, Mali işlemler için bir muhasebeciye vekalet, bu önemlidir. Çünkü bir mali müşavirle hareket etmezseniz hem süreçler uzayabilir hem de bazı hatalar yapabilirsiniz. Şirket merkezi ya da ofis merkezi olacak bir adrese ihtiyacınız var. Bununla ilgili de bir kira kontratı. Eğer mal sahibi sizseniz tapu, eğer kiraladıysanız bir kira kontratıyla beraber vergi dairesine müracaat ediyorsunuz. Ya da bu belgeleri mali müşavirinize veriyorsunuz. O sizin için bir şirket açılışı yapıyor. Tabii hemen ardından e-fatura mükellefi olmanız gerekiyor. TÜBİTAK'a müracaat edip bir mali mühür almanız gerekiyor. Ondan sonra zaten e-ticarete başlayabilirsiniz. Ama tabii ki e-ticaret için şirket kurduk. Bir de site kurulumu var. Onunla ilgili ayrıca videolarımız var. Onları izlemenizde fayda var. Peki bir limited şirket ya da anonim şirket olacaksa, yani bir tüzel kişilik olacaksa hangi evraklar gerekiyor? Ondan da bahsedeyim size. Öncelikle yine bir mali müşavirle anlaşmanızda fayda var. Bir dilekçe hazırlıyorsunuz. Ben bu adreste bu şirketi kurmak istiyorum ve şu kadar sermayeli olacak ve şu kadar ortaklı olacak diye. Ardından bir oda kayıt beyannamesi, kuruluş bildirim formu, noter tasdikli bir sözleşme, ana sözleşme deniyor buna. Yine bir ikametgah belgesi, kira kontratı, yani yerleşim yeri için şirketin merkezini göstereceğiniz, şirketi kuracağınız yerin bir kira kontratı ya da tapu fotokopisi, yatırılmış sermayeyi gösteren bir dekont, çünkü tüzel kişilikler sermaye şirketlerdir aynı zamanda. Eğer yabancı uyruklu bir ortağınız olacaksa da noter onaylı pasaport sureti, vergi numarası ve ikametgah tezkeresi gereklidir. Bunları hazırladıktan sonra e-ticaret yapmak için sizin her şeyiniz hazırdır. Artık bir domain alıp bir de eticaret paketi alıp bunu da Proticaret'ten alırsınız. Hemen bir eticaret sitesi kurabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.